hazzı arttırmada oldukça önemlidir. Aynı şekilde mastürbasyon ve nefesi de ritmik bir şekilde uyumlu yapmak gereklidir. Bunun dışında mastürbasyon yaparken kesinlikle kuru mastürbasyon yapmayın. Bol miktarda kayganlaştırıcı jel veya bebek yağı kullanarak yapın. Amacımız cinsel ilişkiyi simüle etmek olduğu için kuru kuru yapılan mastürbasyon penisi travmatize eder ve ileride sertleşme sorunlarına neden olabilir. Bunun yanında mastürbasyon yaparken çok hızlı bir şekilde penise çok fazla baskı uygulayarak mastürbasyon yapmayın. Çünkü cinsel ilişki böyle bir şey değil. Bir diğeri ise mastürbasyon yaparken kesinlikle porno izlemeyin. Porno izlerken mastürbasyon yapmayın. Kendi fantazilerinizi kurun, fantazilerinize odaklanın.
Ne
Sonuncusu ise mastürbasyon yaparken sadece penisinize odaklanmayın.
Ayarlasana sen oğlum.
Tüm vücudunuzdaki duyumlara odaklanmanız daha iyi olacaktır. Erkekler için doğru mastürbasyon şekilleri şöyle. Öncelikle mastürbasyon için uygun zamanı ayırın. Aceleyle, telaşla, yakalanma korkusunun olduğu gergin ortamlarda mastürbasyon yapmayın. İkincisi, mastürbasyon yaparken ortamın uygun olmasına dikkat edin. Aşırı sıcak, aşırı soğuk, yine aynı şekilde yakalanma korkusunun olduğu stresli ortamlarda mastürbasyon yapmayın. Bir diğeri ise mastürbasyon yaparken nefesinizin ve pelvik taban kaslarınızı kontrol ettiğinizin farkında olun. Makat, yumurtalıklar ve pelvik bölgeyi saran kasları gaz çıkarır gibi gevşek bırakmak mastürbasyon esnasında hem boşalma kontrolünün sağlanmasında hem de aldığınız hazzı arttırmada oldukça önemlidir.
Aha, makat, e, makat, makat, e, şart yumuşak. Ben zorlamam değil mi?
Aynı şekilde mastürbasyon ve nefesi de ritmik bir şekilde uyumlu yapmak gereklidir.
Aferin.
Bunun dışında mastürbasyon yaparken kesinlikle kuru mastürbasyon yapmayın. Bol miktarda kayganlaştırıcı jel veya bebek yağı kullanarak yapın. Amacımız cinsel ilişkiyi simüle etmek olduğu için kuru kuru yapılan mastürbasyon penisi travmatize eder ve ileride sertleşme sorunlarına neden olabilir. Bunun yanında mastürbasyon yaparken çok hızlı bir şekilde penise çok fazla baskı uygulayarak mastürbasyon yapmayın. Çünkü cinsel ilişki böyle bir şey değil. Bir diğeri ise mastürbasyon yaparken kesinlikle porno izlemeyin. Porno izlerken mastürbasyon yapmayın.
Şimdi başlayacağım.
Kendi fantazilerinizi kurun, fantazilerinize odaklanın. Sonuncusu ise mastürbasyon yaparken sadece penisinize odaklanmayın. Tüm vücudunuzdaki duyumlara odaklanmanız daha iyi olacaktır. Erkekler için doğru mastürbasyon şekilleri şöyle. Öncelikle mastürbasyon için uygun zamanı ayırın. Aceleyle, telaşla, yakalanma korkusunun olduğu gergin ortamlarda mastürbasyon yapmayın. İkincisi, mastürbasyon yaparken ortamın uygun olmasına dikkat edin. Aşırı sıcak, aşırı soğuk, yine aynı şekilde yakalanma korkusunun olduğu stresli ortamlarda mastürbasyon yapmayın. Bir diğeri ise mastürbasyon yaparken nefesinizin ve pelvik taban kaslarınızı kontrol ettiğinizin farkında olun. Makat, yumurtalıklar ve pelvik bölgeyi saran kasları gaz çıkarır gibi gevşek bırakmak mastürbasyon esnasında hem boşalma kontrolünün sağlanmasında hem de aldığınız hazzı arttırmada oldukça önemlidir. Aynı şekilde mastürbasyon ve nefesi de Ritmik bir şekilde uyumlu yapmak gereklidir. Bunun dışında mastürbasyon yaparken kesinlikle kuru mastürbasyon yapmayın. Bol miktarda kayganlaştırıcı jel veya bebek yağı kullanarak yapın. Amacımız cinsel ilişkiyi simüle etmek olduğu için kuru kuru yapılan mastürbasyon penisi travmatize eder ve ileride sertleşme sorunlarına neden olabilir. Bunun yanında mastürbasyon yaparken çok hızlı bir şekilde penise çok fazla baskı uygulayarak mastürbasyon yapmayın. Çünkü cinsel ilişki böyle bir şey değil. Bir diğeri ise mastürbasyon yaparken kesinlikle porno izlemeyin. Porno izlerken mastürbasyon yapmayın. Kendi fantezilerinizi kurun, fantezilerinize odaklanın. Sonuncusu ise mastürbasyon yaparken sadece penisinize odaklanmayın. Tüm vücudunuzdaki duyumlara odaklanmanız daha iyi olacaktır. Erkekler için doğru mastürbasyon şekilleri şöyle. Öncelikle mastürbasyon için uygun zamanı ayırın. Aceleyle, telaşla, yakalanma korkusunun olduğu gergin ortamlarda mastürbasyon yapmayın.
Paranın altın arkasını yapıyor ya.
İkincisi, mastürbasyon yaparken ortamın uygun olmasına dikkat edin.
Bunlar da
Aşırı sıcak, aşırı soğuk, yine aynı şekilde yakalanma korkusunun olduğu stresli ortamlarda mastürbasyon yapmayın. Bir diğeri ise mastürbasyon yaparken nefesinizin ve pelvik taban kaslarınızı kontrol ettiğinizin farkında olun. Makat, yumurtalıklar ve pelvik bölgeyi saran kasları gaz çıkarır gibi gevşek bırakmak mastürbasyon esnasında hem boşalma kontrolünün sağlanmasında hem de aldığınız hazzı arttırmada oldukça önemlidir. Aynı şekilde mastürbasyon ve nefesi de ritmik bir şekilde uyumlu yapmak gereklidir. Bunun dışında mastürbasyon yaparken kesinlikle kuru mastürbasyon yapmayın. Bol miktarda kayganlaştırıcı jel veya bebek yağı kullanarak yapın. Amacımız cinsel ilişkiyi simüle etmek olduğu için kuru kuru yapılan mastürbasyon penisi travmatize eder ve ileride sertleşme sorunlarına neden olabilir. Bunun yanında mastürbasyon yaparken çok hızlı bir şekilde penise çok fazla baskı uygulayarak mastürbasyon yapmayın. Çünkü cinsel ilişki böyle bir şey değil. Bir diğeri ise mastürbasyon yaparken kesinlikle porno izlemeyin. Porno izlerken mastürbasyon yapmayın. Kendi fantezilerinizi kurun, fantezilerinize odaklanın. Sonuncusu ise mastürbasyon yaparken sadece penisinize odaklanmayın. Tüm vücudunuzdaki duyumlara odaklanmanız daha iyi olacaktır. Erkekler için doğru mastürbasyon şekilleri